K-pop needs no introduction.
K-pop'u tanıtmaya gerek yok.
Just mention B T S and people will immediately understand.
Sadece B T S demek bile etkisini anlatmaya yetecektir.
In the South Korean capital, Seoul, its influence can be seen everywhere.
Güney Kore'nin başkenti Seul'ün her yerinde bu müziğin etkisini görmek mümkün. Ama Kore'nin pop müziği de değişiyor.
But Korean pop music is changing. None of the members of the group Black Swan is Korean.
Mesela Black Swan grubunun hiçbir üyesi Koreli değil.
Formed about a year ago, the four members of Black Swan come from different countries, but they sing in Korean and they have a familiar style, including their perfectly choreographed dance routines.
Bir yıl önce kurulan Black Swan'ın dört üyesi de farklı ülkelerden geliyor. Ama şarkılarını Korece söylüyorlar. Özellikle kusursuz bir koreografiye sahip dansları başta olmak üzere tarzları oldukça tanıdık.
Donc maintenant, on est en train de traîner les détails.
Dört kişiyiz ve aynı hareketleri yapmak zorundayız.
On est quatre. Euh, ben, on doit faire la même chose.
Bu yüzden her detayı inceledik.
Black Swan's members include Fatou, a Senegalese Belgian rapper who's lived in South Korea for more than five years.
Beş yıldan uzun süredir Güney Kore'de yaşayan Senegal asıllı Belçikalı rapçi Fatou, Black Swan'ın üyelerinden biri.
Black Swan est un global K-pop group parce qu'il n'y a pas de Coréens.
Black Swan çok kültürlü bir grup. Aramızda hiç Koreli yok.
On vient tous de différentes cultures, pays, on, on parle de différentes langues, donc euh, c'est unique.
Hepimiz farklı ülkelerden geliyoruz. Yani benzersiziz. Evet, benzersiziz.
The group has this music industry executive to thank for taking a gamble on them.
Grup, kendileri için risk alan bu prodüktöre teşekkür borçlu.
외신이나 외국에서 바라보는 시선이 약간 안 좋은 시선은 한국이 그 아이돌을 만들어내는 공장이다라는 소리를 많이 들었어요.
Yabancıların gözünden bakarsak Güney Kore adeta seri üretimle idol yaratıyor. Black Swan'ı diğer gruplardan ayıran nokta da bu.
그런데 블랙스완은 분명히 케이팝 팀하고 다른 여타 케이팝 팀하고는 다릅니다.
Çok yaratıcı bir grup. Çünkü Avrupa, Latin Amerika ve Güney Asya'ya kolaylıkla uyum sağlayan bir tarzları var.
굉장히 창의성도 굉장히 있고요. 그들만의 그 문화와 그, 그 생활 자체가 유럽이나 그 서아시아 쪽 멤버들로 구성되어 있다 보니까 굉장히 자유분방한 거잖아요.
Bu da onları daha rahat ve özgür kılıyor.
K-pop has taken on a more international look in recent years.
K-pop son yıllarda uluslararası bir görünüm kazandı. Bu trend yabancıları K-pop yıldızları gibi dans edebilmek için Kore'ye gelmeye teşvik ediyor.
The trend has encouraged foreigners to visit South Korea to learn how to dance like their idols. They include Megan, a seventeen-year-old Thai-American dancer.
on yedi yaşındaki Tayland asıllı Amerikalı dansçı Megan onlardan biri.
My friend introduced me to like some K-pop survival programs, which when I started watching it, I was like, this is what I think I want to do in the future.
Arkadaşım sayesinde K-pop ile ilgili bir program keşfettim. Programı izledikten sonra ileride yapmak istediğim şey tam da bu dedim.
So I searched up some like dance academy from Thailand, and then I came to this studio and really enjoyed it.
Tayland'da bir süre dans stüdyosu aradım. Sonunda bu stüdyoya geldim. Burası gerçekten harika.
It's more open nowadays, so I feel like even foreigners can also have a chance of becoming a K-pop idol.
K-pop artık çok daha açık bir endüstri. Bence artık yabancıların da şansı var.
Megan spends hours rehearsing the dance routine she's due to perform at an audition at Y G Entertainment, a major music label.
Megan, önemli bir müzik şirketi olan Y G Entertainment'ın seçmelerine katılacak. Seçmelerde sergileyeceği dans gösterisi için saatlerce prova yapıyor.
She's one of five foreign performers hoping to get a break in the industry.
Sektöre girme şansı yakalamak için buraya gelen beş yabancıdan biri de o.
I'm number eight for this whole audition, and there are a hundred and eleven people auditioning for Y G today.
Sekizinci sıradayım. Seçmelere katılan dansçı sayısı yüz on bir.
Depends on the company, depends on the popular popularity of the company, but Y G is uh, one of the biggest companies, so there are many people size.
Katılımcı sayısı şirketin popülerliğine göre değişiyor. Y G en büyüklerinden biri. Bu yüzden katılanların sayısı oldukça fazla.
Yeah.
The audition's being held at her dance school in Seoul, where photographs of former students who went on to become stars adorn the walls.
Seçmelerin yapıldığı Seul'deki dans okulunun duvarları buradan yetişen ünlü dansçıların resimleriyle dolu.
Megan's moment arrives.
Şimdi sıra Megan'da.
She has less than three minutes to impress the label's representatives.
Şirket yetkililerini etkilemek için üç dakikadan daha kısa bir süresi var.
I try <laughs> my best and I think I rapped pretty well and danced really well today.
Elimden geleni yaptım. Rap'im iyiydi. Galiba dansım da öyle.
Yine de genç dansçı seçmeleri kazanamadı.
The young dancer wasn't selected this time, but says she's not giving up.
Ama pes etmeye niyetli olmadığını söylüyor.
There are good economic reasons for reaching out to foreign artists, now that Japan, Europe and America are becoming increasingly lucrative markets for K-pop acts.
Japonya, Avrupa ve Amerika K-pop için giderek daha kazançlı pazarlar haline geliyor. Bu yüzden yabancı K-pop yıldızları bulmak ekonomik açıdan da mantıklı.
한국의 시장은 어차피 좁고 해외에 나가지 않으면 안 되고 해외에 나가려고 하다 보니 한국 사람만 가지고는 어렵고, 그래서 이제 에, 다국적인 그런 그 멤버들로 구성이 되어 있는 케이팝이 발전을 하고 있다고 생각이 들고 앞으로도 이런 추세는 계속될 거라고 보입니다.
Kore pazarı sınırlı. Bu yüzden ülke dışına bakmak gerekiyor. Ama sadece Koreli yıldızlarla diğer ülkelerde başarılı olmak zor. K-pop'un büyümesi, gelişmesi çok uluslu grupların oluşmasına bağlı. Bu eğilimin devam etmesini bekliyorum.
While producers are pinning their hopes on foreign enthusiasts, sales of South Korean pop continue to grow, while fans visit South Korea to discover more about the genre's birthplace.
Yapımcıların umudu yabancı hayranlar. K-pop ürünlerinin satışları artmaya devam ediyor. K-pop hayranları ise müziğin doğduğu yer hakkında daha fazla bilgi edinmek için Güney Kore'yi ziyaret ediyor.
Overseas sales of albums reached a record of more than a hundred million in twenty twenty-three.
iki bin yirmi üçte yurt dışı albüm satışları yüz milyonun üzerine çıkarak rekor kırdı.
Sales are driven by devotees who think nothing of spending large sums on music and merchandise featuring their favorite bands.
Müşteriler sevdikleri gruplar için büyük paralar harcamaktan çekinmiyorlar. Bazıları bu takıntıları sebebiyle kendilerini bu mağazada buluyorlar.
I have <laughs> many of them multiple times.
Birçok albümüm var. Her albümün de birden fazla kopyasına sahibim.
Um, so this is their most recent comeback, and I actually hosted group orders for them.
Bu en sonuncusu. Toplu satın aldığım için evde bundan kırk tane var.
So right now I have about forty of these in my home, <laughs> but they're not all mine, obviously.
Ama hepsi benim için değil tabii ki.
But
Fans buy multiple copies of the same album because each contains a different collectible.
Hayranlar aynı albümün birden fazla kopyasını satın alıyor. Çünkü her kopya farklı bir koleksiyon ürünü içeriyor.
you get two, you get one of each type in the album.
Her albümde iki fotoğraf var.
But if I collect two members and there's three versions, that means alone to get all of them, I have to buy six albums.
Her üyenin üç set fotoğrafı var. İki üyenin tüm fotoğraflarını toplamak istesem altı albüm almak gerekiyor. Hangi fotoğrafın çıkacağıysa sürpriz.
And additionally, they're random. It's a very slippery slope.
Kendini kaybetmek mümkün. Bu tutkunun hayatınızı tamamen ele geçirmesini engellemek istiyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Um, so you kind of have to be smart about it to not let it just totally take over your life. Always bills first, <laughs> and then everything else, you know, I just work around prioritizing.
Benim için öncelik faturalarımı ödemektir. Daha sonra başka önceliklerimi belirlerim.
Major labels like J Y P and S M Entertainment have taken their mission a step further, venturing as far as the U S and Britain to discover the stars of the future.
J Y P ve S M Entertainment gibi büyük şirketler bir adım daha attı. Geleceğin yıldızlarını keşfetmek için A B D ve İngiltere'ye kadar uzandılar.